Selam olsun. Bugün bayram, Ramazan bayramı. Bayramlar aynı dinin, aynı inancın ikliminde bizleri birleştiren, yürekleri bütünleştiren, kardeşliği pekiştiren, kırgınlığı onaran ilahi armağanlardır. Bayramlar, iman kardeşliğinin gerçek tezahür sahneleridir. Bayramlar, inancı, ibadeti, tarihi ve kültürü bir sevinci atmosferinde buluşturarak bizi istikbale taşıyan ve tarih sahnesinde biz Müslümanlara süreklilik kazandıran müstesna zaman dilimleridir. Değerli müminler, bu bayrama nice günlerden, nice iftarlardan, nice sahurlardan sonra kavuştuk. Bu bayrama Ramazan'ın manevi atmosferini idrak ettikten sonra eriştik. Rabbimizin rızası için açlığa ve susuzluğa sabrettik. Her türlü günaha karşı ben oruçluyum dedik. Böylece sabır imtihanından geçtik. İdrak ettiğimiz bu bayram aslında kuraklık çeken tüm insanlığın kurtuluşu için akan bir rahmet pınarıdır. Farklı coğrafyalardan, farklı dillerden, farklı ırklardan, farklı yaşlardan ve farklı kültürlerden milyonlarca Müslümanın bu bayramda aynı sevinç etrafında halkalanmasını, merhamet kuraklığı çeken insanlığı merhameti yeniden kuşatması için büyük bir umuttur. Bu rahmet pınarı dünyayı kana bulayan ve ateşe atan ırkçılık ve ayrımcılığı, insanlığı aç ve yoksul bırakan sömürgecilerin, azgınlaşan ve şımaran idarelerin, hak hukuk tanımayan zulüm ve haksızlığın pekala mağlup edebileceği en güzel göstergesidir. Değerli müminler, bu bayram başkalarını aç bırakarak doyanlara, diğerlerini ezerek muktedir olanlara, ötekilerini yok sayarak var olanlara karşı hakkın yanında yer almanın bayramıdır. Bu bayram hakka, hakikate, adalete, ahlak ve fazilete çağrılan bayramdır. Bu bayram hakikati duyuranların, adaleti yüceltenlerin, sevgiyi yayanların bayramıdır. Bu bayram bir Ramazan gecesi olan Kadir Gecesi'nde inmeye başlayan o kutlu sözün hakkını verenlerin, kitabın tarafını tutanların, Kur'an'ın yanında yer alanların bayramıdır. Bu bayram yeryüzünde acı ve açlık üretenlerin, yanında olmayanların, Rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemin tarafında duranların bayramıdır. Bu bayram yeryüzünün dertleriyle hemdert olanların, dil, din ayrımı yapmadan, ırk, renk farkını aldırmadan, sonra biz de aç kalırız kaygısına kapılmadan infak edenlerin, sadaka verenlerin, yardım edenlerin, yığanlardan ve istifleyenlerden olmayanların bayramıdır. Bu bayram bencillik kabuğunu kıranların, ikram edenlerin, ekmeğini bölüşenlerin, huzuru paylaşanların, gönül kapılarını kardeşlerine açanların bayramıdır. Bu bayram diğerkâm olanların, veren ellerin, yetim ve öksüzü itip kalkmayanların, yolcuyu yolda bırakmayanların, yoksulların ellerinden tutanların bayramıdır. Bu bayram yeryüzünü yangınlarla kasıp kavuranların, zayıfların üzerine basarak yükselenlerin güç ve kuvvetleriyle, silah ve teknolojisiyle kan ve gözyaşı akıtanların tarafını tutmayanların bayramıdır. Bu bayram insanlığın barış ve huzuru için hayrın anahtarı, şerrin kilidi olanların bayramıdır. Bu bayram kendini beğenmişlerin, kendine yontanların, sırf kendi çıkarlarını düşünenlerin, komşusu açken tok uyuyanların, kardeşi mahzun iken sevinenlerin, insanlığı aç, mazlumları yalnız bırakanların değil, yapılanlara seyirci kalmayıp, çaresizlerin çaresizliğini resimlemek yerine çare sunanların, yaraları saranların bayramıdır. O halde değerli müminler, bu bayramda yapacaklarımızı unutmayalım. Bizden bayram neşesi bekleyenlere beklediklerini ikram edelim. Bayramın sevincini ve coşkusunu içimizde hissedelim. Onun muştusunu gönüllerden gönüllere, evlerden evlere, şehirlerden şehirlere, ülkelerden ülkelere taşıyalım. Varlık sebebinin olan anne babalarımızı, hayatın çilesini birlikte omuzladığımız eşlerimizi sevindirelim. Evlerin canlı bayramları olan çocuklarımızı bayramın coşkusuyla mutlaka tanıştıralım. Aile büyüklerimize, akrabalarımıza, komşularımıza, arkadaş ve dostlarımıza hürmet ve muhabbetimizi gösterelim. Yaralı gönülleri, bitap düşmüş yürekleri onaralım. Yetimlerin, gariplerin, yaşlıların, mahkumların ve kimsesizlerin tebessümü ile bayramımızı aydınlatalım. Hastane köşelerinde şifa bekleyenlerin Gönüllerini alalım. Bayram yapamayanlara bayram yaptıralım. Yüreklerin en ağır yükü olan dargınlıklara son verelim. Ülkemizde güven ve huzur ortamının kalıcı hale gelmesi için çabalayalım. Kırgınlıkları tamir edelim. Kardeşliğimizi pekiştirelim. Dostluklarımızı güçlendirelim. Bayramınız mübarek olsun. Üfleme bir dua ile son vermek istiyorum. Ya Rab, son yıllarda bayramlara hep buruk giren ve bir türlü istikrara kavuşamayan İslam dünyasında kardeşlik, dayanışma, barış ve güven ortamının yeniden tesis edilmesini, İslam ülkelerine tekrar ilim ve medeniyet, barış ve esenlik diyarı olmasını nasip ve müyesser eyle. Ya Rab, İslam coğrafyasına Suriye'de, Irak'ta, Mısır'da, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Myanmar'da akan ve gözyaşının durmasını ve bütün kardeşlerimizin bayram sevinci yaşayabilmelerini nasip ve müyesser eyle. Değerli cemaat-i müslimin, camimizin ihtiyaçları vardır. Bu sebeple sizlerden yardım talebi arz ediyoruz. Yüce Mevla yapmış olduğunuz ve yapacağınız hayrı dergâh-ı kabul ve karin eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblegan nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kemâ salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kemâ barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah doğruyu, adalet ve iyilik yapmaya emreder. Kötü işleri, çirkinliği ve azgınlığı yasaklar. O düşünüp tutalım diye bize öğüt veriyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin.
Kabul minna bi hurmetil Fatiha.